Haftanın ilk maçıyla başlayalım. Ben başlayayım istersen.
Başlayalım.
Şöyle Galatasaray'la ilgili yorumum şu olacak benim. Senin de yorumunu merak edeceğim ama gördüğüm en kötü Galatasaray'dı. Yani 3. hafta ile 5. hafta arası olması lazım. O bir yenilgi süreci vardı Fenerbahçe beraberliğiyle başlayan. Çok kötüydü. Zaten Galatasaray'da bir kalite eksikliği olduğunu düşünüyorum. Bazı problemler var. Yani özellikle ara transfer döneminde eğer belli transferler yapılabilirse pozisyonlara dair bu kalite eksikliği giderilebilir diye düşünüyorum. Zaten tüm yani futbolla ilgilenmeyen bir insan bile Galatasaray kadrosuna baktığı zaman en büyük eksikliğin nereden başladığını çok iyi biliyor. Yani Diagne ne kadar formunda olsa da haftalardır gol atıyor olsa da iyi bir forvet değil baktığın zaman. Bütün maç boyunca Karagümrük maçında izledim. Bütün maç boyunca penaltı aradı. Sonunda haksız bir penaltıyı aldı. Açık konuşmam gerekirse. Yani aldı. Hani ilahi adalet falan filan alakası bile söylemiyorum. O maç berabere de bitebilirdi. Karagümrük'te saçma sapan pozisyonlar kaçırdı. İlla atacaksın, maçı hak ettim, kazanmalıyım durumu yok futbolda. Kalite eksikliğinden dolayı kaybeden bir Galatasaray var. Bilmiyorum. Önceki haftalarda çok iyiydi. Ve hafta içi artık periyot başlıyor. Hafta içi periyotları da çarşamba veya çarşamba günü olması lazım. Göztepe maçı var bildiğim kadarıyla. Hani o maça da böyle oynarsa Karagümrük'ün çok Göztepe'den çok büyük bir güç anlamında farkı olduğunu düşünmüyorum.
22'sinde.
Ondan da Göztepe maçında zorlayacağını düşünüyorum. Ne kadar maç Ali Sami Yen'de olsa da taraftarın olmaması da etki zaten. O da ayrı bir nokta. Hani ben artık ev sahibi dış deplasman muhabbeti yapmak istemiyorum. Hiç farkı olduğunu düşünmüyorum yani genel anlamda baktığın zaman. Senin Galatasaray'la ilgili yorumun ne peki?
Galatasaray kötü. Ben Galatasaray'ı uzun süredir beğenmiyorum.
Yani kazandığını da beğenmiyorsun anladığım kadarıyla.
Yani sadece yani kazandığında da o benim alışık olduğum, hepimizin alışık olduğu Galatasaray değil. Fatih Terim'in de ben çok mutlu olduğunu zannetmiyorum. Yeni bir oluşuma gitmeye çalışıyor hoca. Fatih Terim'in Galatasaray'ı her zaman bellidir. Önde basar. Hızlı forvetleri vardır. Kanatları bir kere hızlıdır. Ama ilk defa Fatih Terim'in takımında bir kanat olmadığını görüyorum. Diagne ilk alındığı gün de söyledim. Elimizde çok büyük bir şekilde patlayacak diye. Ha, patladı mı dersen belki de patlamadı. Yani Rize maçında geçen sene attığı golle şampiyonluk geldi mi? Geldi. Mitroglou
Önceki sezon.
Akhisar'a son dakika gol attı. Geldi mi? Geldi. Bu gözle bakarsan tamam, transferin hakkını
Ya geldi ama öyle bakarsan da şimdi özür dilerim sözünü böldüm ama ya 10 kaç milyon verildi bu herife?
13.
13 milyon euro bildiğim kadarıyla.
Yani şimdi 13 milyon euroya tabii ki biraz sıkıntı. Hani
Yani ayakta duramıyor. Stadyumda izlediğim maçlarda özellikle. Gerçekten ayakta duramıyor. Halsiz, güçsüz. Ne yapacağını bence o da çok bilmiyor. Yani ben bir Galatasaraylı olarak zaten memnun değilim. Ki Gomis'i ne kadar sevdiğimi sen de biliyorsun. Çevremdeki herkes de biliyor. Gomis'ten sonra böyle bir forvet Galatasaray'a yakışmıyor. Falcao da öyle. Hiçbir beklentim yok. İkisinden de hiçbir beklentim yok. İşte yakalarlarsa atıyorlar. Diagne yakaladığında genelde atamıyor. Bu sene biraz işte bir atmaya başladı. Yine insan umutlanıyor ama uzun vadeli bir forvet olacağını düşünmüyorum Galatasaray'da. Fatih Terim'e gelirsek kim için?
peki hakem için ne diyorsun? Ha, tamam, onu hakem için ne diyorsun? Oradan geçelim.
Yani Karagümrük maçında hakemlik çok bence bir şey yoktu. Penaltı kararı yanlış. Ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. Fatih Terim'i atması, yani Fatih Terim'in artık şunu kabullenmesi lazım hocanın da. Galatasaray'dan kendini mahrum bırakmaması lazım. Yani hoca her zaman kulübenin başında olmalı. Hani o da hep söylüyor. İşte hakemlere gidiyor. Fatih Terim'i attım dersin bugün diye söylüyor. Ya o zaman hakemlere bu duyguyu yaşatma. Yani daha sakin olması lazım. Şimdi ben Fatih Terim'i kenarda görmediğim zaman keyfim kaçıyor. Yani ben Fatih Terim'i hep ekranda görmek istiyorum. Fatih Terim ve Galatasaray'ın arasındaki bağ zaten dünyadaki bilmiyorum başka bir takımda var mı? Belki Bayern Münih'le o hocaları arasında sürekli gidip gelen bir hocaları vardı. Adını unuttum.
Heynckes mi acaba?
Sanırım o olması lazım.
Heynckes.
Ama yine de öyle bir bağ olduğunu düşünmüyorum. Fatih Terim'le Galatasaray arasında müthiş bir bağ var. Fenerbahçe'de hiçbir zaman bugüne kadar böyle bir teknik direktör olmadı. Fenerbahçe yani gerek var.
Gerek yok bence. Hayır, Galatasaray için gerekli. Fenerbahçe bunun, şimdi Fenerbahçe'ye girmeden söyleyeyim de Fenerbahçe bunun arayışında sürekli gerek yok.
Ya Fenerbahçe'nin o hocası Aykut Kocaman'dır.
O ayrı.
Siz istediğiniz kadar.
Ya geçelim. Şimdi bak, objektif olmayışın buradan belli oluyor. Şimdi sen burada Twitter diyorsun. Sen bir Galatasaraylı olarak Aykut Kocaman'ı istiyorsan zaten objektif değilsindir. Abi onu bir önce bir konuşalım.
Birazdan Fener konusunu konuşurken değineceğiz. Ama Galatasaray'la ilgili şunu söyleyeyim. Galatasaray çok kötü top oynadı. Yenilmeyi hak etti mi hak etti. Bugüne kadar ligde son 2-3 hafta iyi oynuyordu ama yine de istediği kadar iyi oynasın, kazansın. Benim istediğim hayalimdeki Galatasaray değil. Benim hayalimdeki Galatasaray 4-4-2 oynar.
Kanatları hızlı olur. Öne basar, topu direkt öne atar. Fatih Terim de zaten mantalitesi budur. Önde basan, koşan.
Yani seken topları da alması gereken bir takım olmalı. Kanatları hızlı olmalı. Zaten ligin bence şeyi tamamen hızlı oyuncuları olan takımlar. Mesela ben bir şey söyleyeyim, oynamıyor ama Beşiktaş'ın çok büyük artılarından biri N'Koudou gibi bir oyuncusunun olması.
Kesinlikle. Bugün zaten fark yarattı.
Bugün gördük. Yani bugün gördük ayrı bir nokta. Hadi onu geçtim. Galatasaray'ın da geçtiğimiz senelerde, geçen sene pandemi sonrası belki pandemide bu durumlar yaşanmasaydı, Onyekuru gitmeseydi farklı sonuçlar olabilirdi. Onyekuru ne zaman gelse, Garry Rodrigues, Onyekuru veya kim bu tarz oyuncular ne zaman gelse Galatasaray'ın zaten her zaman potada ve şampiyonluk ihtimali olduğunu konuşmuyorum. Açık konuşuyorum. Galatasaray o zaman şampiyon oluyor. Şimdi bunun yalanını söylemeye gerek yok.
Galatasaray'da hızlı kanat geleneği de var. Yani Keita'dan beri.
Abi bu Türkiye'de olmalı. Ama işte mesela ben Fenerbahçe'de en son herhalde bak hatırlamıyorum.
Evet.
Ben neredeyse 2004-2005 yılından beri Fenerbahçe'nin her kadrosunu bilirim.
Yani
Hızlı kanat oyuncusu ben bilmiyorum ama bu lig için çok önemli.
iyi bir kanat olarak Nani söylenebilir ama o da yine Onyekuru gibi sprinter biri değil.
Hızlı değildi. Nani çok farklı bir oyuncuydu ama Nani'nin gönderilmesi zaten çok büyük hataydı. İstediği kadar para olsun. Neyse peki bir şey soracağım. Ben hakemle ilgili görüşümü söyleyeyim. Hakem bence haksız, hatalı yerleri vardı. Öncelikle Fatih Terim'in Arda'nın delirdiği pozisyon tamamen foul. Onu bir konuşalım. Hatta belki sarı kart bile olabilir. Benim yani futbol bildiğim, gördüğüm şeylerden. Şimdi sadece şöyle bir durum var. Bu tarz şey, gergin bir maç. 1-0 gerideydi Galatasaray o ara bildiğim kadarıyla. Böyle kararlar verilince oyuncular da çileden çıkabiliyor. Ekip de çileden çıkabiliyor. Şimdi şurada iki sıkıntı var. Bir, yeni kurallar üzerinde hakemin üstüne koşarak gelen oyuncu olduğu zaman zaten sarıyı yapıştırıyorlar. Arda da ondan dolayı sarı yedi. Doğru bir hareketti. İkincisi de son 2-3 haftadır Sergen Yalçın'dan dolayı oluşan bir algı var. Bu teknik kulübelere çok izin veriliyor. İtirazlara atmıyorlar, atmıyorlar, atmıyorlar. Fatih Terim'in ne dediğini bilmiyorum. Şimdi 40 metreden geldi herif. Kırmızı kart göstermeye Fatih Terim'e. Büyük ihtimal dördüncü hakem bir şey duydu.
Yani kameraya
Duydu. Ondan dolayı atıldı. Ben yoksa
yansıyan sana yazıklar olsun dedi.
Hayır, normal bir itiraz olsa sarı gelirdi zaten. O ayrı bir nokta açıkçası. O yüzden yine de öyle olsa da daha tolerli olabileceğini düşünüyorum. Penaltının ben de penaltı olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim Galatasaray'la ilgili. Başka bir yorumum yok.
Yani Fatih Terim'in de yüksek ihtimalle disiplin talimatına göre
Tabii ki. Ama büyük ihtimal kötü bir ceza alacağı bekleniyor. Çünkü şey sıkıntısı var. Ettiği küfürse küfürden değil sadece. Kırmızı kart yedikten sonra 15 dakika, ilk 15'te maç bittikten 15 dakika içinde sahaya ve soyunma odasına girme yasağı varmış kırmızı kart yediği zaman. Oyuncunun veya şeyin bilmiyorum teknik ekibin. Fatih Terim maç sonunda Marcao'nun kırmızı kart yediği durumda sahaya inip hakeme itiraz ediyordu en son. Bundan dolayı da ceza alması bekleniyor ama bilmiyorum durum ne olur.
göreceğiz. Yani çok zaten Fatih Terim lehine cezaların alt sınırından bir ceza uygulanacağını düşünmüyorum. Geçmişte örneklerini gördük.
Ya esasında bu seneki TFF'yi ve MHK'yi göreceğiz.
Hocanın
Yani eğer gerçekten bunların önüne geçmeleri gerekiyorsa, Fatih Terim olduğu için söylemiyorum bunu. Sergen Yalçın'a da olmalı. Erol Bulut da ben biraz daha devam ederse 2-3 hafta sonra bu durumlara onun da gireceğini düşünüyorum. Tüm teknik kadronun orada Volkan falan var. Ateşli kardeşlerimiz bizim. Onlar da ceza alacağını düşünüyorum. Ondan alt sınırdan değil üst sınırdan ceza verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bu Fatih Terim olduğu için değil. Bunu baştan söylüyorum. Bunun önüne başka türlü geçemezler yoksa. Ben söyleyeyim.
yani üst sınırdan verilmesinin hiçbir mantığı yok benim gözümde.
Bu çok net.
Yani burada
Ama hayır. Şöyle bir geçmiş denilen, sen şimdi bir avukatsın. Bir insanın geçmişine bakılır. Yanlış mı? Verilen cezalarda siciline bakılmaz mı? Bu etkilemez mi?
bakılmaz, etkilememeli.
Ya bak, etkilememeli ayrı bir durum.
Ki bu kriminoloji derslerinde bu hep tartışılır. Yani o zaman bir burada suç da olsa o zaman hep yani suçluyu her zaman bu önceden zaten suç işlemişti diye suçlu damgası yapıştırmamız lazım. Bu doğru değil ki. Fatih Terim'in evet daha önceden Ali Koç'un da söylediği sicili kabarık diye yanlış bir sözcüğü oldu.
Evet, yanlış.
Yani kötü niyetli söylemese de yani aldığı cezalara binaen bunları söyledi. Evet hoca maalesef bunları yaşadı, olumsuz. Haklı olduğu noktalar var. Haksız olduğu tek nokta kendini attırmayacak hareketler yapması lazım. Yani duracak, ya kenarda duracak, yani söylemeyecek, sabredecek. Çünkü böyle daha kötü oluyor Galatasaray için de, onun için de. Fatih Terimsiz Galatasaray büyük bir güç kaybediyor.
Katılıyorum.
Bakalım, göreceğiz kararı hafta içi.
Yine Levent Şahin çıkar herhalde maça, değil mi? Doğru mudur?
Levent Şahin de çıkabilir, Ümit Davala da çıkabilir ama Ümit Davala'nın değil.
Çok. En son çünkü geçen sene çıkmıştı galiba. Hatta bir deplasmandı sizin 1-0 yeniliyor muydunuz dakika 90'da Falcao'yu çıkarmıştı.
Yani Levent Şahin çıkıyor genelde.
Hayır, o dönem çok eleştirilmişti. O yüzden söyledim. Bilmiyorum tabii, belli olmaz ama Galatasaray'ı
Yani yardımcı antrenörler ya Fatih Terim'in de oyuncu değişikliklerinden ben memnun değilim. Yani Fatih Terim'in oyuncu değişikliklerinden memnun değilken yardımcı antrenörlerin değişikliğini sorgulamaya gerek yok.
Şükret.
Yani sonuçta mutlaka maç öncesi bir takım şeyler konuşuluyordur.
Bu olursa bunu yap, şu olursa şunu yap. Doğru diyorsun.
Aynen öyle. Onun dışında da yardımcı antrenörler de oyunu okuyabildiği kadar bir hamle yapmaya çalışıyorlar.
Doğru. Haklısın. Peki Göztepe maçı ne olur?
Göztepe maçında ben Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum.
Bir ceza bir şey var mı Fatih Terim dışında onu bilmiyorum açıkçası ama bir hani oynayamayacak oyuncu eksikler zaten biliniyor da Donk mu?
Marcao
Ha, Marka yok.
yok, Donk Marcao yok.
Doğru.
Yani önemli değil. Luyindama Donk oynar. Ben Göztepe'yi Galatasaray'ın rahat geçeceğini düşünüyorum. Yani Göztepe'nin de zaten Göztepe iyi bir top oynamıyor yani.
Ben de eğer şimdi ben Galatasaray'ın son iki maç geçen hafta kimle oynadığınızı hatırlamıyorum diyecektim. Bay geçtiniz. Son iki maçını izledim de Galatasaray oyun kilidini açmakta biraz zorlandı. Ya zaten Karagümrük maçı çok kötüydü.
Çünkü yaratıcı oyuncu problemi var.
Kupa maçını biliyorsun izledik. Kupa maçında da kilidi açmakta çok zorlandı. Yani çok düşük bir rakibe karşı. Eğer Göztepe'ye karşı erken kilidi açamazsa ben maçın beraberlik olacağını düşünüyorum. Göztepe iyi kapanan bir takım. Bu haftada kötü bir mağlubiyet aldılar. Penaltıları verilmedi. Üstüne çok pozisyon kaçırdılar. Ondan dolayı biraz zorlu bir maç bekliyor bence. Ama Galatasaray yenilmeyebilir. Yenileceğini düşünmüyorum. Ama kilidi açamazsa da maç beraber biter diyorum.
Bakın ben yeneceğimizden emin gibiyim. Güveniyorum Galatasaray'a.
Yeneceksin. İyi, tamam. Hadi bakalım.
Ya Göztepe'nin zaten bize karşı şansı da tutmuyor. Bundan sonra da tutmayacak.
Evet, o doğru.
Galatasaray daha iyi bir takım. Özellikle bu mağlubiyetin ardından Göztepe'ye geçit vermez, puan da vermez.